Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs Türkiye'de de insanlığı öldürdü. Bingöl'de fenalaşarak yere yığılan epilepsi hastasına koronavirüs endişesiyle kimse müdahale etmedi.
Niye müdahale etmiyorlar?
Olay kent merkezinde Genç Caddesi'nde yaşandı.
Müdahale etsenize.
Alınan bilgiye göre epilepsi hastası olduğu öğrenilen 55 yaşındaki RD nöbet geçirerek kaldırım üzerinde yığıldı.
Değil mi? He?
Şahsı gören vatandaşlarsa son günlerde Türkiye'de her geçen gün biraz daha yayılan koronavirüs endişesiyle müdahale edemeyerek sağlık ekiplerine haber verdi. Yaşanan durumu uzaktan bekleyerek izleyen vatandaşların o anları ise cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Niye müdahale etmiyorlar?
Kısa sürede olay yerine ambulansla gelen sağlık ekipleri şahsı devlet hastanesine sevk etti. Şahsın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.